İkra en nassal ati, aşağıdaki parçayı oku. Kânet dirasetül ulûmil Kur'anil Kur'an, Kur'an ilimlerinin eğitimi idi. Yani Kur'an ilimlerinin eğitimi idi. Ne idiymiş? İndel ulemail mütekaddimine. İlk dönem, bakın kelime kelime yapıyorum, imleci takip edin. İlk dönem alimlerinin nezdinde veya ilk dönem alimlerine göre Kur'an ilimleri eğitimi idi. Ne idiymiş? Bakalım şuraya. Tetenavülü, ele alır idi veya incelerdi. Neyi? El ulûmü şer'iyye, şer'i ilimleri. Elleti öyle ki, şimdi açıklıyor. Öyle ki tu'hazu ele alınan, yani alınan, alınan nereden? Minel Kur'anil Kerim. Kur'an-ı Kerim'den alınan. Yani şöyle dersek, Kur'an-ı Kerim'den alınan şer'i ilimler ilk dönem alimlerine göre Kur'an ilimlerini ele alırdı. Ele alırdı. Kur'an ilimleri eğitimini, dirase eğitim diyebilirsin, ele alır idi. Cümlemiz kısaca. Ne gibi mesela? Kel akide, akaid gibi ve fıkhu ve fıkıh gibi vel ahlak ve ahlak gibi yani ne diyor? İdafetü ila, buna ek olarak, yani bununla birlikte, yani bu ilimlerle birlikte ekstra bir şeyler daha söyleyecek galiba. İla ulum, bu ilimlere ek olarak diyebiliriz veya bu ilimlere ek olarak diğer ilimler de vardır. Öyle ki, elleti öyle ki teteallaka alakalıdır. Bil Kur'ani, Kur'an ile mübaşara, direkt olarak. Yani bununla birlikte Kur'an-ı Kerim'le direkt ilgili alakalı olan ilimler de vardır diyor. Ne gibi? Ket tefsir, tefsir vel kıraa ve kıraat okunuş ve nasih vel mensuh, nasih ve mensuh vel icaz ve icaz veya mucizeler, yani mucizevi bir şekilde diyebilirsin. Ve belagatul Kur'an ve Kur'an'ın belagatı.
Emma el an, fakat şimdi veya fakat günümüzde feyuksat kastedilir. Ne kastedilirmiş? Feyuksadu bi ulumil Kur'an. Kur'an ilimleri ile kastedilir. Ne kastedilir? Dilale ala ilmil has. Özel bir ilime dalalet ettiği kastedilir. Yani ismuhu, onun ismi ulumul Kur'an. Onun ismi Kur'an ilmidir. Cümle biraz değişik olmuş ama hani şöyle özetle dersek, ama günümüzde ise bunlarla kastedilen şey Kur'an ilimleridir diyebilirsin. Yani tek tek değil de toplu halde bu şekilde Kur'an ilimleri olarak günümüzde bahsedilir diyebilirsin. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ulumul Kur'an, Kur'an ilimleri müstelehun kavramdır, terimdir. Nasıl? Mürekkep minel kelimeteyn, iki kelimeden oluşan bir terimdir, bir kavramdır Kur'an ilimleri. Ulum, ilimler, vel Kur'an ve Kur'an. Yani Kur'an ilimleri, Kur'an ve ilimler kelimelerinden oluşan bir kavramdır. Yaksudu bihi, onun ile kastedilir. Onun ile kastedilir. İlmü hasun, ilmün hasun, özel bir ilim kastedilir. Yedrusu ne yapılan? Öğretilen veya ders işlenen. Vel ulumu muttesiletu bil Kur'anil Kerim. Yani muttesileti bil Kur'anil Kerim, Kur'an'la ilgili, Kur'an ile ilgili ilimlerin öğretildiği özel bir ilim onunla kastedilir diyebilirsin. Nuzulen yani bu açıklıyor şimdi. Neymiş mesela onlar? Kastedilen ilimler. Nuzulen iniş ve tedvinen kaydedilme, kaydetme ve cem'an ve toplanılması ve tertiben düzenlenmesi ve tefsiran açıklanması ve icazen ve mucizeleri icazı ve nasihan ve mensuhan nasih ve mensuhu ve gayre zalik ve benzeri diyebilirsin buraya ve gayre zalik ve bunun gibi de diyebilirsin. Veya buna benzer de diyebilirsin şu kalıba. Gale Suyuti. Suyuti dedi ki fe erattü en ezkura söylemek istedim. Neyi? Fi hazi tasnifi. Bu tasnifte, bu sınıflandırmada söylemek istedim. Me vasale ila ilmi. Benim bildiğim bana ulaşan ilme göre mimme havahul Kur'an-ı Şerif. Yani burada ne diyebiliriz? Kur'an-ı Şerif'in, Kur'an-ı Kerim'in içerdiği ve bana ulaşan benim bildiğim bilgime göre bu tasnifte, bu sınıflandırmada söylemek istediğim şudur diyor galiba. Min envail ilmihil menif, yani ne diyor burada? Üstün onun üstün ilimlerin çeşitlerinden Kur'an-ı Şerif'in içerdiği ve benim bildiğim, bana ulaşan bilgime göre bana ulaştırılan şeylerden bu sınıflandırmaya göre şöyle söylemek isterim diyor galiba. Fi ve yenhasiru fi umur. Yani burada ne diyor? Şu hususları ve şu hususları kapsar diyor. Ve şu hususları kapsar. Neymiş? El evvelen. Birinci olarak mevatin. Yani yer. Bu sınıflandırma demiştik ya arkadaşlar. Yani Kur'an'ın ilimlerini sınıflandırırken bu sınıflandırmaya şunları kapsar diyor. Neyi kapsıyormuş? Birinci olarak evvelen mevatin, yani mevatinden kasıt yer. Yani nerede bu Kur'an-ı Kerim ilimlerinin yeri veya Kur'an indiriliş yeri veya doğduğu yer mi kastediliyor bilmiyorum.
Yeri, nuzul, inişi, nuzuli, evkatuhu ve onun vakitleri, zamanı ve gaimuhu, gaiuhu sebepleri ve gaiuhu sebepleri ve fî zalik ve bu şekilde esnai aşara nev'an 12 çeşittir. 12 çeşittir. Aşara nev'an 12 çeşittir. Neymiş bunlar arkadaşlar? 12 çeşit. El Mekki, Mekki vel Medeni, yani Mekke'de inenlere Mekki, Medeni, Medine'de inenlere Medeni, Es-Seferi yani nerede? Yolculukta, El Hadariyyü yerleşik olarak inmiş, yani Kur'an indiği yerler yolculukta inmiş, yerleşikte inmiş, Mekke'de inmiş, Medine'de inmiş. El-Leyli yani gece ve nehar ve gündüz inmiş. Es-Sayfiye yaz, eşşitai ve kış, El-Feraşi yatakta diyebilirsin buna, yatakta ve nevmi ve uyurken ve esbabın nuzuli ve nüzül sebepleri ve sebebi nüzül dediğimiz nüzül sebepleri. Evvele ma nezele ilk inen, birinci inen şey, ahiri ma nezel son inen şey demiş. Bu şekilde açıklamış. Yani bayağı bir karmaşık bir parça ama anlaşılıyordur umarım. Kelime kelime yapmamızı istediğiniz için kelime kelime bu şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Nereden? El-Kur'anil Kerim kısmından devam ediyoruz. El-Kur'anil Kerim, Kur'an-ı Kerim, hüve kelamullah açıklıyor. O Allah'ın kelamıdır. El munzele indirilmiştir. Kime? Ala seyyidina Muhammed. Muhammed Efendimiz'e indirilmiştir diye tercüme edebiliriz buraya kadarlık kısmını. Müteabbedu bit tilavetihi. Onu okuyarak ne yapar? O okuyarak ibadet edilir. Müteaddev bit tilavetihi, o okuyarak ibadet edilir. Onu okuyarak ibadet edilir. Vel mu'cizu velev bir sureti minhu. Ondan bir sure bile nedir? Bir mucizedir. Ondan bir sure bile bir mucizedir. Ondan bir sure bile olsa nedir? O mucizedir.
Diye bu paragrafı da bitirdik. Şimdi şuradan devam ediyoruz. Velemma kânel Kur'anu müteallakan billahi. Kur'an, şöyle diyelim, şöyle diyebiliriz. Allah ile alakalı, Kur'an Allah ile alakalı ise diyor. Kâne fehmuhu, onu anlamak, yani onu anlamak, öğrenmek, bilmek nedir? Min a'zamu ma yekumu bihi el mümin. Müminin yapması gereken en büyük iştir. Yani işlerdendir. Müminin onu yapması gereken en büyük şeylerdendir. Onu anlamak, Kur'an'ı anlamak. Madem diyor Kur'an Allah ile alakalıdır veya Allah'ın sözüdür. Onu anlamak müminin yapması gereken en büyük işlerdendir. Gâle Resulullah, Allah Resulü dedi ki, hayrukum, sizin en hayırlınız, men teallemel Kur'an, Kur'an'ı öğrenen ve allemehu, ve onu öğreteninizdir. Ve gâle, ve dedi ki eydan aynı şekilde fi beyani fadli tilavetihi, fazli tilavetihi, yine Kur'an'ı onun okunmasının faziletini açıklamak için dedi ki İkra'ul Kur'an fe innehu ye'ti yevmel kıyame şefi'an lil eshabihi. Kur'an'ı okuyunuz. Kur'an'ı okuyun. Çünkü o veya o, sadece o ye'ti ne yapar? Gelir. Yani kıyamet, yevmel kıyamet, kıyamet günde şefi'an, şefaatçi olarak gelir veya şefaat eder. Kime? Lil eshabihi, onun arkadaşlarına, yani onu okuyana diyebilirsin. Şimdi parçanın sorularına geçersek arkadaşlar hızlı bir şekilde. Diyor ki 5. alıştırma, Ecib anil esileti, aşağıdaki soruları cevapla müstainen binnaz, parçaya göre. Elif şıkkında bizden istenen şey şu. Ma ismu ilmü, ilmin ismi nedir? Hangi ismin? Ellezi yedrusul ulumul muttasilete bil hadisin nebeviyye. Pardon, ben B'yi okudum galiba. B'den başlayalım olmazsa.
Şu B'yi okuyorum arkadaşlar. Elif'i biraz sonra okuyacağım. Yani diyor ki Peygamberimizin hadisleriyle ilgili okunan ilmin adı nedir? Şey diyebilirsin buna direkt. Ulumul hadis. Ulumul hadis. Yani hadis ilmi. Ulumul hadis diyebilirsin şuraya. Elif şıkkını şimdi bir okuyalım. Ma ismu ilmu ellezî yedrusul ulume el muttasilete bil Kur'anil Kerim. Kur'an-ı Kerim ile ilgili okunan ilmin adı nedir? Ulumul Kur'an. Zaten başlığımız buydu yani. Ünitemizin başlığı da buydu. Oradan bulabilirsin. Yazmamıza hiç gerek yok bunları. T şıkkına gelirsek T şıkkında diyor ki İstahriç min tarifi ulumul Kur'ani erba'aten minel mevduat. Kur'an ilimlerinin tarifinden çıkarılan konulardan 4 tanesini yaz. Bu çok kolay. Parçamızda geçmişti. 4 tane istediğin şekilde ne yapabilirsin? Yazabilirsin. Nerede geçmişti? Şurada. Şunlardan en-nüzülen 1, tedvin 2 ve cem'an 3, tertip 4, tefsir 5, icaz 6. Bunlardan istediğin 4 tanesini yazabilirsin. Şunlar da devam ediyor. Diğer şıkka geçersek Elif, B, T, S şıkkı. Diyor ki orada da ma el hadithu el varidu fi fadli taallumil Kur'ani ve ta'limihi. Kur'an öğrenme ve öğretmenin faziletinden bahseden hadis hangisidir? Bu da yukarıda geçmişti. Hayrukum men teallemel Kur'an ve allemehu. Şu hadisi ne yapabilirsin? Direkt yazabilirsin. Hayrukum men teallemel Kur'an ve allemehu. Kur'an sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğreteninizdir diyebilirsin. Altıncı alıştırmamızda arkadaşlar 6'da yapacağımız şey diyor ki 6. alıştırmada yaptık değil mi? Atladığımız bir şey oldu mu? Yok. Altıncı alıştırmada yapacağımız şey bizim İkra el haditeyn. İki hadisi oku diyor. Sonra el varideteyn fi nas parçada geçen sümme sonra ecib anil esile sonra soruları cevapla diyor. Şimdi birinci hadiste geçen şey ne diyor? Men hayran nasi kema men hayran nasi kema verada fil hadisil evvel. Yani bu cümlede söylenen şu: birinci hadiste insanların en hayırlısı kimdir? Ne diyeceksin? Az önce şey diyebilirsin. Men teallemel Kur'an ve allemehu. Yani hadis var ya hayrukum diye başlayan, oraya men teallemel Kur'an ve allemehu. Kur'an'ı öğrenen ve öğreten kişidir diyebilirsin kısaca. Sonrasında ki sorumuz diyor ki ma mesiru ehlil Kur'an yevmel kıyame. Yani Kur'an insanın kıyamet gününde Kur'an'ı okuyan insanı diyebilirsin. Kıyamet gününde Kur'an ehlinin durumu nasıldır veya dönüşü nasıldır? Kur'an'ın arkadaşlarına dönüşü nasıldır? Cevap ikinci hadis vardı ya arkadaşlar. Ne diyebilirsin orada? Ye'ti şefi'an lil eshabi. Yani arkadaşlarına şefaatçi olarak döner. O hadisi yazabilirsin. İkinci hadisi. Şuraya birinci hadisi hayrukumla başlayan. Şuraya da ikinci hadisi yazabilirsin cevap olarak parçada geçen. 8'de diyor ki istahriç çıkart min mekta'il evvel minen nasti el ef'alil varide fi, onda geçen fiilleri çıkartıyor. Ve daha fil cetvelil ati, aşağıdaki yere koy diyor. Parçada geçen fiiller, bir sürü fiiller vardı arkadaşlar. Onlardan istediğini seçebilirsin. Hani istiyorsan da bir önceki konulardan sahih fiil falan vardı ya. Yani tür demiş burada ama hani mazi mi, muzari mi, ne hangi türü olduğunu çok anlamadım ben. Mazi, muzari zaten sen ayırt edersin. Parçada buraya yazarsın. Ama ille de ilk fiiller vardı. Hani ecvef vardı falan. Şuraya tetenevelü fiil olarak türüne de ecvef yazabilirsin. Tetenevelü ecvef. Şuraya tühadu fiiline mahmuz, mehmuz yazabilirsin. Tühaz teteallaka ya da salim diyebilirsin. Ha, onun dışında geri kalan iki kısma da şuraya bir tane mazi fiil bul. Gale'de mesela mazi yaz. Şuraya da bir tane muzari fiil bul. Yapıştır gitsin. Tamam mı? Yani örnek olarak. Şimdi burada bir